Arkadaşlar, bu videomda kombiye nasıl su doldurulur onu göstereceğim. Genellikle bununla ilgili nasıl su basarız gibi sorular geliyor. Ben ondan biraz bahsetmek istiyorum. Demir döküm bir nitron kombimiz var. Gördüğünüz üzere 00 bar yazıyor. Ne yapıyoruz? Böyle olduğu takdirde kombinin altında mavi, biraz karanlık belki ama siz göreceksinizdir. Mavi bir düğme var. Onu sol tarafa doğru çeviriyoruz. Çevirdikten sonra gözümüz ibrede oluyor. Yani bar kısmında suyun basıncı ile alakalı bunun yükselmesini bekleyeceğiz. Bazen çok çabuk dolabiliyor. Burası bir dubleks yer olduğu için ondan dolayı suyun biraz fazla dolmasını bekleyeceğiz. Onun dışında yani suyun 0.6 oldu. Ekranımızda bar olaraktan. Birazdan kombi zaten otomatik olaraktan yükseliyor şu anda. 0.8. Bu barın seviyesi 1.5 olması gerekiyor normalde. 1'in altına düştüğü zaman tamamlayın. 2'nin üzerine çıktığı takdirde biraz daha peteklerden hava alın. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Petekten hava alaraktan suyun basıncını 1.5'a düşürebilirsiniz. Bu şekilde kombiniz daha konforlu çalışacaktır. Aksi takdirde gerneşmeden dolayı 1.5'a veya 1.80'e, 2'ye neyse ayarladığınız takdirde kombi çalışırken gerneşme yapacaktır. Gerneşme yaparken de suyun basıncı otomatik olaraktan yükselecektir. Şu anda 1.5'a geldi. Ben kombiyi kapatıyorum. Sağa doğru vanayı çevirerek de kombimizin kapama işlemini yapmış oldum. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Faydalı oldumsa ne mutlu bana.